Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz önce de gördüğünüz hani çok fazla çekmedim ama size daha önce bahsetmiştim istisna belgesi alacağız diye. Hatta bir yorum yazmış tabii ablamız. Geç kalmadınız mı diye. Evet, geç kaldık ama halletmeye çalışıyoruz. Şöyle arkadaşlar belgeler verdiler. Onları dolduracağız. Artık bizi nasıl yönlendirirlerse biz de o şekilde hareket edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ne oldu Eslem? <laughs> Geldik, eşimi bekliyoruz. Biz kahvaltı yapana erkenden çıktık. Şimdi gidip kahvaltı yapacağız. Ekmek alıyor eşim. Onu bekliyoruz. Öyle bakalım, inşallah halledebiliriz. Şimdi arkadaşlar eve gidelim. Ondan sonra gün içinde tekrar görüşelim. Arkadaşlar biz kahve içtikten sonra ben artık bir şey çekmedim. Onun dışında dışarıda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Size istisna belgesi hakkında açıklama yapmamıştım. Biz istisna belgesini almadık arkadaşlar. YouTuber arkadaşlarımız bilirler. Hatta biraz almakta da geç kaldık sanırım. Şöyle arkadaşlar vergi dairesi müdürlüğüne gittik. Şöyle iki tane belge verdi. Bunları dolduracağız. Vereceğiz. Başvurumuzu yapacağız inşallah. Belgeleri de arkadaşlar pazartesi götüreceğiz. Bakalım sonra bizi işte nerelere yönlendirecek. Onu da yine sizlerle paylaşırım. Ama bugün değil, pazartesi günü gideceğiz. Bakalım artık bunu almamız gerekiyormuş. Gerçekten biraz geç kaldık ama yapacak bir şey yok. Öyle. Şimdi arkadaşlar eşim çocuklarla birlikte bir dışarı çıktı yine. Dışarıda işi vardı. Çocuklar da gitmek istediler. Ben de şimdi biraz ders çalışacağım. Bugün ders falan çalışamadım. Sabah erkenden de uyanınca direkt vergi dairesi müdürlüğüne gittik. Doğal olarak ders çalışamadım. Yemek de yapamadım bugün ama birazdan biraz ders çalışacağım. Ondan sonra da yemek yapacağım. Öyle. Şimdi biraz dersimi çalışayım. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Dünyanın kendisi karşınıza. Doğal çevre bakın bu alanda karşınıza çıkıyor. Okyanuslar, kara parçaları ya da baktığımız zaman ormanların bulunduğu yer, bitki örtüsünün bulunduğu yer. Bunların hepsi doğal çevrenin kendisiyle birlikte ortaya çıkar.
İkinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Ben dün videoya devam etmedim. Devam edeceğim dedim. Ama edemedim. Çok yorulmuştum. Evi toparladım. Ondan sonra işte yemek olarak da balık pişirdik. Balık yedik. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Biraz çocuklarla falan oyun oynadık derken video çekmedim açıkçası. Ben de dedim bugünden böyle videomu devam ettireyim. Öyle bugün de neler yaparım bilmiyorum. Ama onun öncesinde arkadaşlar evi süpürdüm. Çekmedim tabii yine. Şimdi çocukları uyuttum. Kendime bir kahve yapmaya geldim. Kahvemi içeceğim. Biraz ders çalışacağım. Bakalım. Öyle. Gün içinde yine neler yaparım sizinle paylaşırım inşallah. Günlerim böyle böyle geçiyor. Monoton bir şekilde. Ondan sonra kahvaltı hazırlığı. Çocuklarla ilgileniyorum. Evin işlerini hallediyorum. Onlar uyuduktan sonra ders çalışmaya geçiyorum. Devamında da işte öğleden sonra da yemek vakti falan oluyor. Bugün de arkadaşlar ne yemek yapacağım bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra biraz ders çalışıp sonra sizinle tekrar görüşelim.
Arkadaşlar ben yemeklerimi hallettim. Sadece çorbayı blenderdan geçirmedim. Onu da birazdan halledeceğim. Şimdi dedim çayın yanına bir muhallebili tart kek yapayım. 2 tane yumurtayı 1,5 çay bardağı toz şekerle çırptım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ekledim. Onları da şimdi karıştırdım. Unun 2 çay bardağı un ekleyeceğim. 1 paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. Sonrasında da muhallebisini yapmaya geçeceğim. Onu inşallah size çekerim. Şimdi hızlıca kekimi fırına vereyim. O pişsin. Hemen ben de muhallebi yapımına başlayayım. Arkadaşlar ben muhallebisi için gerekli malzemeleri tencereye aldım. Tripodum olmadığı için maalesef çekemiyorum. Telefon tutacağıyla da maalesef zor oluyor. Neyse şimdi hemen sizinle hızlıca bir paylaşayım. 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, ondan sonra 3 yemek kaşığı un ekledim. Bunları şimdi karıştıracağım muhallebi kıvamına gelene kadar. En sonda da 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Aslında margarin de olur yani ama ben tereyağı ekleyeceğim. Benim evimde tereyağı var. Öyle. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırayım. Şimdi hızlı bir şekilde muhallebimi de yapayım. Kek de fırında pişiyor. Bir yarım saat içerisinde pişer. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki çıktıktan sonra soğumasını bekleyeceğim. Tart kalıbından biraz zor çıkıyor biliyorsunuz. Yağladım ama inşallah bu sefer kolay çıkar diye düşünüyorum. Şimdi muhallebisini de yapayım.
Arkadaşlar tahmin ettiğim oldu. Maalesef kek kalıptan çıkmadı. Bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı. Ben de o yüzden düzelttim ve muhallebi bu şekilde üstüne döktüm. Üzerine de Hindistan cevizi döktüm. Böyle bakalım. Şimdi böyle yaptım ve sonucunu da sizlerle paylaşmak istedim. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için de hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyoruz. Bizimle kalmaya devam edin. Ve bizi bu video ile de tanıyorsanız, kanalda hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.